Şimdi Aliş zipline'a biniyor. <laughs> Onu çok yükseğe çıkardılar.
Kafalarına dikkat.
<laughs> Çok eğlenceli. Bence Aliş çok sevecek. Eloş gel buradan abiye bakacağız. Şimdi kayacak oradan. Bakalım çığlık atacak mı?
Ama
Düşmez. Düşmez kızım. Güvenli.
düşmesin diye
Evet, bağlıyorlar.
düşmesin diye kafasına bir şey takmışlar.
Evet. <laughs> Çok eğlenceli. Aliş geri geliyor. Geri gelmeyecek mi? Hayır, gelecek canım. Burada indirecekler. Ha, daha gidiyor. <laughs> <laughs> Çok heyecanlı. Eloş şimdi abi uçuyor. Uçan abi oldu. Burası yine Çekmeköy. Park of İstanbul. Acayip güzel yerler var. Şimdi Aliş tellerin üstünde uçuyor zipline'da. <laughs> Çığlık ata ata uçuyor. <laughs> Çok eğlenceli. Şimdi oradan üçgen çizerek şuraya geri gelecek. Eloş gördün mü?
Üstüm ısıyor.
Aa, üşüdün mü? Çünkü hava maalesef yağmurlu. Birazdan gideceğiz kızım. Şuradan abi tekrar uçsun, sonra gideriz. Bak şurada da bir abi uçuyor. Evet. Şimdi gel Aliş'i bekleyelim Eloş. Evet, şimdi Aliş oradan uçarak buraya gelecek. Şu anda Aliş'i göremiyorum bile. Çok yüksekten uçuyor.
Yükseğe bak ben de.
Evet. Az sonra gelir. 3, 2, 1. Geliyor Aliş geliyor.
Merhaba.
Huu.
Merhaba.
Hoş geldin Aliş.
Gel yakışıklı Dön bana.
Bakalım. Aliş heyecanlı mıydı?
Evet.
Oo.
Şimdi Aliş, şimdi neye biniyorsun?
En büyüğüne.
En büyüğüne. Şuradakiler neymiş?
Roller
Roller coaster. Wow. <laughs> Aliş, ben hayatta binemem böyle şeylere, biliyor musun?
Sen ona binemiyorsan buna nasıl Anne, sen Aslı'ya o kaydıya bindim.
Vallahi ben hiç bilmem yani. Bakayım Eloş'um az sonra. Oo, kocaman bir kaydırağa binecek Eloş az sonra. Abisiyle beraber.
Abisi beni tutacak çünkü çok anne, çünkü o çok büyük kaydıyak.
Evet Aliş, sen de refakatçi olarak katılacaksın. Aliş hadi. Haydi yavrum, koş bakalım.
Çünkü
Evet kızım.
Oraya değil, oraya değil.
Aliş, abiyi takip et.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye?
Abiyi takip et.
Sen burada dur, ben orayı çekeyim.
Baba, şimdi gel bakalım Eloş, abi nereden gelecek çok merak ediyorum.
Sen anne, sen de ayısıysan sen de binersin.
Öyle mi dersin?
Ama ayısıysan.
Doğru, iyi fikir. Alışmaya çalışayım. Şimdi bakalım abi nereden gelecek? Abiyi bekliyoruz. Aliş neredesin? Acayip yüksek bir yerden gelecek gibi duruyor. Çok yüksek buralar. Birazdan tepemizden geçecek.
Düşecek, düşecek, düşecek.
Eloş gel, birazdan tepemizden geçecek. Burası Çekmeköy'de Park of İstanbul. Çocuklar için acayip keyifli aktiviteler var. İleride hayvanat bahçesi var. Burada da oyun alanları, parkur alanları var. Çok güzel.
Biz hayvanat bahçesine gitmiş.
Evet, hayvanat bahçesine gitmiştik. Oo! Geliyor. Aliş geliyor. Aliş! Oh, bu çok heyecanlı bu. Bu çok heyecanlı. Aliş yine çığlık çığlığa. Aliş yine çığlık çığlığa. Şu demirin üstünden gidiyor. Çok yüksek. Huu! Eloş, abi duydun mu? Çığlık atıyordu az önce. Acaba nereye gitti? Acayip uzun bir parkur. Çok güzel ama. Gel bakalım abiyi bulabilecek miyiz? Koş. Acayip gitti. Acayip çok gitti yüksekten. Aliş. Koş Eloş. Aliş'i bulalım Eloş, koş. Bakalım nerede? Eloş çok da yağmur yağıyor. Islandık. Abimizi bulalım hemen. Ah, buradaymış. Buradaymış. Buraya gelmiş.
Buradaki mi?
Aliş nasıldı?
Ama bu çok az.
Evet çok az ama burası çok korkunç bence. Aliş nasıldı?
Çok az.
Korkunç mu? Hangisi daha korkunçtu Aliş, bu mu diğeri mi?
Bu.
Bu daha mı korkunçtu?
Sen kalp krizi geç.
Aman Allah'ım, ben bilmem hayatta. Bu daha mı heyecanlıydı?
Altı yüzden ben biliyorum sana.
Şuradan şöyle geliyor, şöyle şöyle dönüyorsun hatta bak.
<laughs> Abi diyor ki kalp krizi nereden biliyorsun? Aliş ben seni çekmek istedim. Çekemedim bile. Bir anda kafamın üstünden hızla geçtin. Çok korkunç, çok yüksek.
Şuradan geçtim gördüm.
Evet gördüm ama bir anda hızlıca geçtin. Ver bana onu. Bu daha korkunçtu ha. Haydi gelin. <laughs> Haydi şu parkura da girin.
Korkudan
<laughs> Aliş diyor ki bu daha korkunç. Şimdi de çok güzel bir parkurdayız. Korkmana gerek yok Eloş. Burası o kadar alçak ki düşsek bile hiçbir şey olmaz. Hadi bakalım. Aha, çok güzel sallanan bir parkur. Çok güzel. Eloş şimdi şuradan geçelim. Bundan sonrasını kendin de gidebilirsin. Çünkü sallanmıyor artık. Hadi bakalım. Çok güzel bir parkur burası. Eloş çok az sallansa da korkmana gerek yok. Çünkü hiç korkunç değil kızım. Aliş sadece abine dedi koşmayın dedi. Çünkü ıslak düşebilirsiniz dedi. Bakın aradan ağaç geçmiş. Olsun oğlum, düşmeyin gene de. Eloş'um hiç korkmana gerek yok. Direkt git kızım. Eloş ben de geliyorum. Seni takip ediyorum. Çok güzel bir yermiş.
Ama orada elimi tut.
Tamam, orada elini tutarım. Yalnız var ya acayip güzel bir yer. Hadi bakalım.
Yavaş yavaş gidiyorum.
Burası çok uzun bir parkur.
Çünkü ben tuttu benim o yüzden.
Eloş aralarda da ağaçlar var. Gördün mü? Hadi bakalım şurada bak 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 ne kadar uzun bir parkur. Aliş, Aliş burası çok güzelmiş. Hadi ben de geliyorum sizinle.
Ben elimi tutma.
Hayır elini tutmama gerek yok. Ben sizi takip ediyorum prensesim. Hiç korkmana gerek yok. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Sallanan parkur. Bak. Aliş alıştı tabii yükseklerde zıplamaya. Aliş buradan hiç korkmuyor artık. <laughs>
Ben de buraya geldim.
Evet. Hadi bakalım, çok eğlenceli bir parkur.
Ben şuradan kaydım. Roller coaster.
Evet Aliş seninki ikincisi çok korkunçtu oğlum ya. Birinci de bence korkunçtu. Burası da böyle çok güzel.
İkinci de şöyle şöyle sallanıyor.
<gasps> Oğlum nasıl bindin, cesaret ettin. Ama bence çok da eğlenceli. E ben buradan nasıl geçeceğim?
Buraya gidiyorum.
Eğilerek. Hadi sen geç, ben de seni takip edeyim.
Elimi tutuyor.
Tamam elini tutuyorum. Hadi bakalım. Bak beni de peşinden sürükledin. Ben nerelerden geçtim buraya gelene kadar. Hoppa. Sırf Eloş eğlensin diye beni de nerelerden geçirdiler. Aa, çizgi filmli bir yer. Eloş burası kayıyor mu?
Orada da bir ancestlar var.
Korkmayın kaydıraktan.
Hayır ama Aliş burası şey biliyor musun oğlum? Sakın oturmayın, ıslak. Ayakla mı kayacaksın?
Bak bu
Prensesler var.
prensesler.
Evet prensesler var, çok güzel. Hadi çık bakalım Eloş. Eloş ben kayıyorum, düşeceğim. Ben buradan düşeceğim.
Elimi de.
Hoppa Eloş bana yardım et. Aferin kızıma. Ay nereye geldik?
Evet.
Ay bu parkur ne kadar uzun. Bakın nereden geldik. Acayip uzun bir parkur. Bunlar ne?
Bu sefer de çizgi filmli bir yere geldim.
Çok güzel. Aliş kaykay nasıl kaydırak yani?
Çok eğlenceli.
Eğlenceli mi? Hadi bakalım. Haydi bakalım Aliş, Eloş ve anneleri gidiyor. Beni de peşlerinden sürüklediler çünkü Eloş tek başına korkuyordu. Eloş hedefe ulaşmak üzereyiz. Kaydırağa gelmek için 10 dakikalık yol geçtik.
Kaydım.
Çok az kaldı hedefe. Eloş hedefe geldik.
Tamam.
Tamam hedefe ulaştık. Yaşasın. Oo Eloş ne kadar büyük bir kaydırak. Aliş çok mu heyecanlı? Aliş şu anda hız treninde. Aliş hız treni nasıl?
Evet görüyorum, çok yukarı gidiyorum.
Aa çok hızlı gidiyorsun değil mi?
Ay bilmiyorum. Güneş var.
Eloş ne yapıyorsun?
Beğenime taktım. Düşmeyeyim.
Aferin kızıma. Tamam kızım.
Görüyorum.
Aliş de şu anda hız treninde zannediyor kendisini, gözlükleri gözünde.
Çok hızlı.
Yavaşla Aliş yavaşla.
Çok hızlı.
Çok güzel. Şu anda hız treninde sanıyor. Abi kendisini hız treninde sanıyor Eloş şu anda. <laughs> Hız treninde sanıyor kendisini Aliş. Senin araban ne kadar tatlıymış.
Duyamıyorum. Hayvanlar var. Bağırın biraz, hiçbir şey duyamıyorum.
Öyle mi Aliş?
Bak uzakdayım, hiçbir şey görünmüyor. Var var. Burada da.
Ne var?
Hayvanları bak.
Aa evet.
Ay, oluyor. O be yavaşladı.
Yavaşladın mı? Aliş korkunç mu?
Evet, şu anda yavaşladım. Dikkatimi dağıtma, şu anda hiçbir şey hissedemiyorum.
Eloş bitti mi? Buna mı bindin Eloş? Arabanın gözleri ne kadar güzel. Bip bip. Bip bip. Biz oyun parkına geldik. Değil mi? Çok güzel burası. Evet.
Twitter, Instagram, Facebook
Aliş'in çığlıkları eşliğinde bitti.
şu an farklı bir... Ay.
<laughs> Aliş korkunç muydu?
Oha, ben çekiyormuşum, onu görmüyorum.
Çok, çok eğlenceliydi.
Onu bilmiyorum.
<laughs>
Şu an.
Evet. Bitti. Hadi bakalım. Evet. Biz bugün Park of İstanbul'daydık. Luna Park'a gittik bugün. Güzel miydi çocuklar?
Evet.
Bay bay yapın bana.
Bye bye.
Bay bay.